iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını dileyen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, en değerli hazinemiz olan evlatlarımızın okul heyecanını yürekten paylaşıyor, başarılı bir yıl geçirmelerini temenni ediyorum dedi. İzmir'in Balçova ilçesindeki polis merkezine yönelik silahlı saldırıya ilişkin açıklamada bulunan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, olayla ilgili İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından derhal adli soruşturma başlatılmış olup iki Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve altı Cumhuriyet Savcısı görevlendirilmiştir dedi. İki polisin şehit olduğu, ikisi polis, üç kişinin yaralandığı olayla ilgili soruşturma kapsamında gözaltına alınan yirmi yedi şüpheliden yedisi tutuklandı. Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un da katıldığı toplantının gündeminde ülkemizdeki ve bölgemizdeki son gelişmeler yer aldı. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Okay Memiş, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u ziyaret etti. Bakan Tunç yaptığı paylaşımda Okay Memiş'e ziyareti için teşekkür etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Çankırı'nın Şabanözü ilçesine yapılacak yeni adalet binasının yapım ihalesiyle ilgili bilgi verdi. Adalet hizmetlerinin etkinliğini daha da artırmak ve fiziki kapasiteyi güçlendirmek amacıyla çalıştıklarını belirten Bakan Tunç, depreme dayanıklı olarak tasarlanan ve teknolojinin tüm imkanlarının kullanılacağı Şabanözü Adalet binamızın şimdiden ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ekonomi İşleri Başkanı Nihat Zeybekçi ile bakanlıkta bir araya geldi. Bakan Tunç, Elitaş ve Zeybekçi'ye ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, on iki Eylül darbesinin yıl dönümünde açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, on iki Eylül darbesi demokrasimizin kara lekesidir dedi.
Bu darbeler tarihini biz tarihe gömdük, sona erdirdik. iki bin yedideki elektronik muhtıranın çöpe atılmasından tutun da sokak darbesi, gezi kalkışması, on yedi yirmi beş masa başında gerçekleştirilmek istenen emniyet yargı darbe kalkışması ve on beş Temmuz hain darbe kalkışması milletimizin direnişiyle ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü iradesiyle bunlar akamete uğratıldı. Son yirmi üç yılda vesayetçi anlayışın müdahalelerine karşı konuldu ve milli irade bayrağı yere düşürülmedi.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Çanakkale'de temaslarda bulundu.
Türkiye üzerindeki planların hiçbir zaman o emperyalistler tarafından ortadan kalkmadığını bilmeliyiz ve ona göre kendimizi hazırlamalıyız. Bu nedenle Türkiye Yüzyılı. İşte onun için terörsüz Türkiye ve demokrasisi güçlü, kalkınması gerçekleşmiş büyük bir ülkeyi inşa edelim diyoruz. İşte o zaman dünyadaki haksızlıklara daha güçlü ses çıkarabiliriz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında AK Parti Çanakkale İl Başkanlığı'nda teşkilat mensuplarıyla bir araya geldi. Çanakkale Valiliği, Adliye, Baro ve esnafı ziyaret eden Bakan Tunç, vatandaşlar ve çocuklarla sohbet etti. Sivil toplum kuruluşlarıyla da toplantı gerçekleştiren Tunç, ayrıca Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı'nda şehit yakınları ve gazilerle görüştü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Balıkesir'de bir dizi programa katıldı. Düzenlenen basın toplantısında konuşan Bakan Tunç, dezenformasyon ve karalama kampanyalarına inat, eser ve hizmet siyasetine kesintisiz devam edeceklerini söyledi.
Hayal dahi edilemeyen birçok icraata imza attık. Bir yandan Türkiye'nin fiziki kalkınmasını sağlarken diğer yandan da demokratik kalkınmasını gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olduk. Türkiye'nin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması için mücadele ettik. Eser siyasetine, milletimize hizmet siyasetine kesintisiz devam edeceğiz ve bu anlamda yatırımlarımız hız kesmeden devam ediyor.
Balıkesir temasları kapsamında öğretmen evinde avukatlarla bir araya gelen Bakan Tunç, Valiliği, AK Parti İl Başkanlığı'nı, adliyeyi, baroyu, ticaret borsasını, ticaret odasını, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ni ziyaret etti. Esnafla buluşarak vatandaşlar, gençler ve çocuklarla sohbet eden Bakan Tunç, Şehit Astsubay Çavuş Deniz Göçkün'ün ailesiyle de bir araya geldi.